Arkadaşlar selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz demeyeceğim. Çok özlenen o eski girişim, hatırlayanlar yorumlara yazsın. Arkadaşlar boş kanalın bir diğer boş videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün Emre'yi trolleyeceğiz. Emre benim arkadaşım. Emre'yi nasıl trolleyeceğiz? Hemen ondan kısa bir şekilde bahsedeyim. Cansu aslında Cansu değil. O bir erkek ve kız sesi yapabilen çok yetenekli bir kardeşimiz ve kız sesiyle Emre'yi trolleyecek. Bakalım Emre tepkileri neler olacak hep birlikte göreceğiz. Şimdi videoya geçeceğiz ama geçmeden önce eğer kanala abone değilsen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Ve son olarak Instagram Nisa Olmz, Discord adresimize de direkt Nisahsen yazarak gelebilirsiniz. Hadi o zaman videoya gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi Emiryan olayları biliyor. Bugünkü kurbanımız Emre. Emre'ye yazdığım mesaj şöyle. Biraz şifreli gözüküyor ve mesajlar gözükmüyor anlamadığım şekilde. Normalde burada Emre'ye diyorum ki video çekeceğim. Senin oyunculuğun da güzel. İstersen gel diyorum. Sağ olsun Emre de şu en altta geliyorum yazmış. Ama gözükmüyor. Yani bir bug falan oldu herhalde. Şimdi Emre'cim, kardeşim, arkadaşım kusura bakma. Bugünkü kurbanı sen seçtik. Hazırsanız o zaman tepkileri hep beraber göreceğiz. Emre'ye bir davet atıyorum. Emirhan çaktırma hiçbir şey. Şakayık diyorum. Emre'si hoş geldin.
Afiyet bal zıkkım olsun.
Hoş buldum, hoş buldum. Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz sen.
İyi, sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim.
Allah iyilik versin.
Ay, oyun oynayacağız değil mi? Hem yardım ederim sana.
Evet ya aynen öyle bir gameplay çekeyim dedim.
Video çekecek misin galiba?
Senin oyunculuğunu da seviyorum biliyorsun. Hemen hızlıdan bir rica ederim.
Evet, teşekkür ederim.
O zaman direkt ben başlıyorum. Fazla vaktimiz yok çünkü yatacağım, saat geç oldu baya.
Tam dördüncümüz yok mu?
Direkt bayrak atıyorum. Yok 4 yok, direkt bayrak atacağım.
Heh,
Umarım düzgün biri gelir. Allah'ım inşallah düzgün bir insan gelir. Amin.
Amin.
inşallah inşallah.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin Cansu.
Merhaba.
Ay, oynayacak mısınız?
Merhaba Cansu, hoş geldin.
Evet oynayacağız. Direkt başlatayım mı? Sen oynayacak mısın?
Oynayacağım, başlat.
Bence de direkt başlat.
Emredersin. Oğlum emretti kız ya.
Emredersiniz komutan.
Sesim geliyor mu?
Maalesef.
Geliyor geliyor.
Ya.
Nereye atlayacağız?
Nereye?
Livia.
<laughs> Soğuk espriler.
<clears throat>
Emiryan kimin kankası olduğunu belli et.
Var mı özel istek?
Buraya gidelim o zaman.
Benim için fark etmez yani, Cansu istiyor diye değil de gidebilirim yani her yere.
O zaman buraya
Saçmalama.
Git git.
gidelim.
Tam Blomster'e gidiyorum o zaman uygunsa.
Sıkıntı yok da oraya nasıl gitmeyi düşünüyorsun? Yoldan araba bulup safe mi oynayacağız cidden?
Uçarız uçarız.
Ya Nisa sus istersen.
Emre.
Ne?
Efendim.
Diyorum ki sus istersen.
Sana ne?
Oyununa odaklan.
Oyunumu oynuyorum zaten de. Yani şu an yaptığın oyun değil senin.
Yarım saat, yarım saattir laf ediyorsun da onu diyorum.
Yani boşa konuşmuyorum canım. Safe atlattın ya. Helal olsun. Normalde biz böyle mi oynuyoruz?
Birazcık sakin mi olsak ya?
Abi biz normalde böyle mi oynuyoruz Emre? Ciddi misin ya?
Ya bu oyunda böyle olsun.
Biz Midstein'i temizliyoruz lan.
Ne olacak yani?
Temizliyoruz lan.
Misteğine atlayan biz şu an
O zaman
Ayıp ya.
yaptığımıza bak.
o zaman benimle oynamayacaksın.
Vallahi.
Bilseydim almazdım zaten.
Emre senden beklemezdim.
Abi bir oyunda idare ediverelim. Ne olacak ya? Aa.
Emre'cim senin gibi düşünemiyorlar.
Ya sen de şimdi öyle deme de.
Sen zorluyordun bizi atlayalım Midstein'e diye.
Neyse hemen hızlıca loot yapıp çıkalım şuradan ya. Bot gibi. Burada çocuk kovalayamayız.
Yani bence de.
Yok ya biraz mutlanalım şurada.
Lootlan hemen hızlıca o zaman.
Buraya bot bile yetişemez zaten, sıkıntı etmeyin.
Silah bulabildin mi ki Cansu? Cansu.
Yok bak bunlarım var benim.
Pompalı mı var? Pompalı mı var?
Evet.
Ya sen silah bulamasan da olur. Ben sana silah da olurum, yelek de olurum. Merak etme.
Maşallah hocam.
İyi ya. Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Emre şu an o kadar mutlu ki gülüşü değişti yemin ediyorum. <laughs> Lootlar ne durumda?
Ya M4 saat buldum.
Cansu burada 4x var. İster misin?
Yok yok teşekkür ederim bende var.
Arkadaşlar siz ister misiniz?
3x varsa çekerim ben.
Bende var da vermeyeceğim.
Gel ben atayım gel.
<clears throat>
Yaz neyse.
Ya siz neden böyle birbirinizle şu an enerjiniz uyumadı?
Evet.
Bir şey demiyorum arkadaşa.
Cansu yeleğin yoksa alabilirsin ha.
Ya evet evet alacağım onu.
Abi dur bismillah, gerçekten daha yeni tanıştın Emre.
Hı.
Tanışmadınız bile oğlum ya.
Ya ne?
<laughs> Şaka mısın?
Hayır abi ne alakası var? Ben sadece bulduğum ekstra malzemeleri işaretliyorum. Ne olmuş bunda yani? Ne var bunda?
Abi o zaman isteyen gidip alsın. Kıza niye söylüyorsun ki?
Zaten ben istiyorum.
Cansu uzun hızlı çekim var burada istersen.
Abi şaka, gerçekten <laughs> şaka ya.
Benim de eksim vardı biliyor musun?
Allah Allah.
Al Emirhan'cığım bu da senin için.
<laughs> Yok vardı zaten, boş ver.
Şey ben alabilirim yani isterseniz.
He.
Yok yok ben alacağım. Benim
İkisini de sen alma, birini
Tamam.
ihtiyacım var.
böl.
Cansu ben yanıma aldım. Bırak onu Nisa alsın, ben sana getireceğim şimdi.
Benim ihtiyacım var. Yok yok bana iki tane lazım.
Emre bir tanesini atsana.
Tamam gel ikisini de atarım ben.
Emre.
Efendim.
Atsana bir tanesini.
Ama iki tane lazımmış ona.
<laughs> Oğlum bana da lazım, ciddi misin sen?
Tamam.
Lan
Al Cansu.
<laughs> Yürü kanka yürü.
Cansu istiyor musun Cansu? Al attım bir tane daha.
Yok gitmeyeceğim.
kanka ben gidiyorum burada.
E biz nasıl bineceğiz buna?
Gidin lan burada.
Bir dakika. Alo.
Vallahi orada. Cansu'ya sor nasıl bineceğiz acaba?
Abi araba bulup gelin ya.
Motor var burada. Aa, araç var. Gel gel şurada.
Nerede kanka? Nerede kanka?
Canım ben buraya bırakıyorum o zaten git almasın.
Neyi bırakıyorsun oraya?
Allah'ım yarabbim.
Uzatılmışı.
Kalbine.
Bir şey soracağım. Kaç yaşındasın bu arada?
Ben mi? Ben mi?
Evet.
24.
Cansu araba burada.
Abi ya.
<laughs>
Ayıp ama bak.
Yok.
Ayıp.
Lan ne oldu?
Senin ayağını ayağıma getirmeni bekledim.
Gelmedi ama farkındaysan sen geldin.
Oo.
Yok o geldi. Ben de 20 24 yaşındayım.
Aşağıda adam var.
Ha sağda adam var bu arada.
Dur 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 dur.
Dur.
Bot mu?
Botsa da zaten ciğerlerine kadar söktünüz adamı. Bot değilmiş dayı oğlu. Lan ne oluyor?
Ay.
Emiliana infaz verdi direkt. Neredeydi o?
Burada ağaç arkasında.
Düşman görüldü.
Çok güzel.
Güzel.
Ne oldu lan?
Oğlum burada. Emre iki baygınları var.
Ay ikincisini birden.
Ya bunlar hile olabilir mi?
Bir dakika ben de baygın oynayacağım. Geç ağacın arkasına. Kitim yok. Şey kit diyorum. Sisim yok. Sakin olun. Heh, tamam çok güzel oldu. Güzel oldu. Bir dakika.
<clears throat> Sis bıraktım. Bir sislesene, ben kilitleyeceğim kendime.
Tamam.
Ben bıraktım, alabilirsin.
Cansu'nun sislerini atayım da.
<laughs>
Neyse.
Komik bir şey mi var?
Evet.
Şu kayanın arkasından dolaşabiliriz istersen bak
Pardon.
Aynen öyle yapacağım.
Nisa. Geliyorum arkandayım. Cansu sen de geç kalma.
Ya Emir beni korusana ya.
Dur sen
Burada tek başına
Bir sus, bir sus, bir saniye.
orada dur o zaman. Bir dakika orada dur, koruyacağım ben seni. Şunun arkasındalardı. Aa evde de var, dışarıda da var.
Kaya arkası.
Dışarıdakini vurdum.
Düşman görüldü.
Helal.
Bu ev var. Bu da bayıldı.
Bittiler mi?
Burada bir tane daha var. Yo yo bir tane daha var burada.
Bitti mi?
Güzel.
Şimdi bitti. Cansucuğum temiz ortalık çıkabilirsin.
Yani çok çok iyi oynuyorsun ya.
<laughs>
Evet maşallah ne sömürdün sen de Cansu Lutu ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Adamlarda M24 vardı.
Eğilip kalk.
Emre.
Heh.
Hangisindeydi?
Burada yukarıdayım 24. Cansu almak ister mi bilmiyorum ama.
M24'ü ben alabilir miyim? Akar 98 varmış. Neyse. Nisa alsın M24'ü.
Ben alacağım zaten.
Hayırdır?
Önüm önünde.
Emre bir şey söyleyeceğim.
Önüm önünde.
Susturucu çekmişim yanlışlıkla.
Bir dakika şu adamları temizleyelim. Bir granit atıyorum oraya.
Devamı.
Bilmiyorum, baygın aldım. Şu direğin arkasında da benim baygın var.
Bunun devamı olması lazım.
Aynen. Cansu bir şey diyordun.
Ya bitmedi, ben baygını bitirdim.
Ha tamam. Aa, Nisa şuradan bakıyor.
Düşman görüldü. Görüldü.
<gasps> Canaz, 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 canaz.
Mı?
Hayır, hayır, hayır. Bitiremiyor, bitiremiyor. Hayır, hayır. Helal, helal, helal.
Helal.
Gel, gel Cansu. Kahretsin.
Yapma, yapma.
Aga be.
Ya bu ne ya? Ya nasıl sıkıyor bana? Ne oluyor?
Sanki hile gibiydi ama bilmiyorum.
Ben duvar arkası vuruyor.
Evet hile hile.
Duvar arkası yiyorum.
Nisa adam hile.
Ciddi misin?
Helal.
Nisa bekle. Lan ne oluyor? Lan nereden yiyorum ben?
Nereden sıkıyor bilmiyor musun?
Cansu Nisa'nın yanına git. Nisa'nın yanına.
Onlar alan dışı gelecek bize.
Sana bir şey söyleyecektim Emre.
Oradan benim malzemelerimi alabilirsin Cansu. Bir kişi daha koşturuyor arkasında.
Abi yolu ne yaptı bunlar?
Yeni yol açtılar böyle.
Şunları ben vurayım, başım şişti.
Emre bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Sana. Bana çekip duruyor şu Nisa.
Helal.
Hadi bakayım. Yargı modon.
Ama bu sezon Ace'le beraber kasalım mı?
Ben bu kıza bir şey diyemiyorum ya.
Bir dakika Nisa, bir dakika ya.
<laughs> Abi bir dakika zaten.
Olur.
<clears throat> Neyse.
Gerçekten mi?
Evet. Daha önce hiç kastın mı sen? Var mı tecrüben?
Yok ya.
Bir şey olmaz, ben şey yaparım sana.
Ne tecrübesi bu?
Yardımcı olurum yani hani birlikte.
Şey gibi mi? Daha önce nerede çalıştınız?
Teşekkür ederim.
CV falan mı dolduruyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya?
<laughs> Yok,
Allah'ım ya.
Komik değilsin Nisa.
CV'ye falan gerek yok da. Yani yanımda Du olsun, Cansu olsun yeter bana.
Bir şey demiyorum. <clears throat>
Sen nerede yaşıyordun bu arada?
Ben Ankara'da yaşıyorum.
Ya
Hı. Oldu ki?
ben de Aksaray'da yaşıyorum.
Hadi ya.
Aman ne güzel.
Evet, yakın değil mi Ankara'ya?
Fazla uzak sayılmaz. Yani araba olunca biliyorsun yakın yani. Ne olacak ki?
Abi hiç görmediğim bir insan ya.
Sende var mı araba?
Hayır, tanışıyoruz şu an.
Yani bir 300 lira bayarsın.
Nisa, tanışıyoruz şu an. Sıkıntı yok.
Yok bir şey demedim.
Hayır, sanki laf sokuyormuşsun gibi hissediyorum da.
Yok.
Yani ben laf sokarsam direkt...
Ben onu susturacağım zaten birazdan.
Ne?
Seni susturacağım birazdan.
Susturdun şu an.
Oyundan oyundan oyundan.
İşte.
Abi siz neden böylesiniz bugün ya?
Ya benlik bir sıkıntı yok. Kız çekemiyor, susturuyor işte.
Emre, senin araban var mı?
Anlamadım Cansu.
Senin araban var mı?
Var Allah'a şükür, ayağımı yerden kesen bir arabam var. Hii, arka, eyvah eyvah eyvah.
Cansu size gel.
Sen almaya gelirsin o zaman beni.
Cansu adamlar sıkıyor. Bir flörtleşmeyi sus ya.
Bence
Emre olsaydı korurdu beni.
didişmeyi bırakın bence de.
Tamam kızım bir dakika sus.
Madem iyi oynuyorsun hadi öldür şunları.
Bence alana doğru geçin ya.
Lan.
Ha, yine düştü. O artık geçmiş olsun.
Alsana şunu.
Cansu hoş geldin aramıza.
Neyse boş ver sen. Hoş buldum canım.
Ekibi de aldım.
Kaç kaç boş ver.
Abi ya yeleğim yok.
Emre, biz seninle sohbet etmeye devam edelim.
Şunları ölmek istemiyorum. Oyunda bir ben kaldım. Ölmüş olabilirsiniz. Öldüm abi. Kaçamadım. Yeleğim yoktu.
Aa, o da oyun alanına düştü.
Aga be.
O da alana gitti.
<laughs>
Neyse, sağlık olsun.
MVP ablanız.
Ay ay.
Ne oldu, beğenemedin mi? Cansu.
Biraz geç bağlanıyor.
<laughs> Cansu.
Efendim.
Senin hesap makinesinin markası ne?
Efendim?
Ya bir şey yok, anlamıyor.
Abi demeyin öyle.
Emre bir şey söyleyeceğim sana Emre.
Şimdi efendim dinliyorum.
Arabanla alıp beni Ankara'ya gezdirir misin?
<laughs>
<laughs>
Abi ne bu? Ankara'yı gezdirir misin ne ya?
Beraber gezelim.
İstanbul turu yapıyor sanki.
Hani bu hız ne ya Cansu?
Ne?
Ama
Ya bir şey sorduk ya.
ya benim açımdan sıkıntı yok.
Gerçekten.
Emre şimdi şöyle bir şey var bak.
Yani gezebiliriz birazcık.
Açık konuşacağım.
Hı.
Kızı ilk defa gördün ve oyunda gördün. Gerçek hayatta görmedin.
Görmedi de.
Abi <laughs> saçmalıyorsun şu an.
Hayır saçmalamıyorum. Oyundan ne kadar tanıyabileceğim ki?
Seni alakadar etmez Nisa'cığım.
Eder. Arkadaşın değil mi sonuçta?
İstersen mikrofonu kapatabilirsin.
<laughs> Mikrofonu kapatınca ne oluyor? İstersem seni şu an odadan da atabilirim.
Ya yapmayın böyle şimdi bak, sakin olun.
Ay. <laughs>
Bence siz bak, siz daha çok tanışırsanız daha iyi anlaşırsınız bence. Ben buna inanıyorum.
Ya ben gerek duymuyorum şahsen. Böyle birini tanıyacağıma yalnız kalırım daha iyi.
Cansu profil fotoğrafın da iyiymiş bayağı.
Cansu'nun fotoğrafına bakayım.
Ya teşekkür ederim.
Aynen.
Cansu.
Efendim.
Arkadaki farın <laughs> markası ne?
Nisa çok ayıp.
<laughs> Neresi ayıp ya?
Siz benimle dalga geçiyorsunuz.
Yok estağfurullah.
Siz zengin olabilirsiniz ama.
Biz gösteriş yapmayız. Bizim evde de fırın var Cansu.
Ya, ya.
Biz dua ederek pişiriyoruz onu, merak etme.
Abi bir dakika.
<laughs>
Siz Cansu'yu bir dakika. Cansu'yu güzel olduğu için mi şimdi böyle araya aldınız?
Pardon.
Canım kıskanıyorlar beni.
Kanka.
Ben kız olarak utandım şahsen.
Çekemiyorlar beni.
Böyle bir tipi kıskandığım için özür dilerim arkadaşlar. Özür dilerim.
Ben de kız olarak yani.
<laughs> Sen de bir kız olarak.
Hayda.
<laughs>
Bana biraz popüler katsanıza ya.
Hayır niye?
Ya dilenci misin kızım?
Ben dilenciyim.
Belli zaten.
Hayır, dilencilikle ne alakası var? Bir dakika ya. Yüzük atayım.
Ya teşekkür ederim.
Motor atayım. Rica ederim.
Dersin birazdan.
<laughs> Emre atma.
<laughs>
Oğlum Emre manyak mısın? Bana at bari.
Kanka başladı yükseltiyor yavaş yavaş.
Ya sana her gün atıyoruz zaten Nisa.
Teşekkür ederim.
<laughs> Doğru işte.
Ya rica ederim ne demek.
Şimdi
Şimdi şey yapınca UC yükleyince ben atarım yine sana, tamam mı? Hiç merak etme.
Ya
<laughs>
Hmm.
teşekkür ederim.
ya abi kız
Ya rica ederim.
Nisa kıskandı bak kekelemeye başladı.
dilenciyim diyor ya. Ya senin taklidini yapıyordum Cansu.
Ya Nisa niye kıskansın?
Kekelemeye başladı Nisa.
Cansu taklidini yapıyorum. O zaman sizi tanıştırayım mı ben?
Usta.
Nasıl yani?
Cansu'yu ben tanıyorum.
Yeni manitan hayırlı olsun ya.
Nasıl tanıyorsun? Bayraktan gelmedi mi?
Bayraktan gelmedi. Cansu benim realden arkadaşım. Biraz seni trollemek istedik.
E, nasıl yani?
Kusura bakma Emre abi.
Ne? Ne?
Abi şaka mı bu? Emirhan mı konuştu az önce? Ben yanlış görmüş oldum lütfen.
Cansu ses ver ablam.
Ya canım kusura bakma ya.
Ya.
Abi ne oluyor? Ben şu an anlamadım.
Arda bir de sen konuşsana.
Ne Arda'sı abi?
Arda ol bakayım bir de şimdi.
Emre abi benim suçum değil.
Ah siktir. Ya git.
User disconnected from your channel.
Odadan çıktı. Davet at. Aa, karnım ağrıdı.
Sen de gitti lan.
Emre.
<laughs>
Abi ya gözünü seveyim. Abi nasıl bir troll bu ya? Yapmayın ya.
Aa, beklediğini göremedin.
Ya abi saçmalamayın ya. Ben bak hala erkek kardeşim mi konuşuyor Cansu?
Hala inanmak istemiyor.
Ya ne alakası var?
<laughs>
Abi yok ya Nisa yazıklar olsun ya.
Oğlum ben ne yaptım?
Adın ne senin? Eleman. Şşt.
Az önce Ankara'yı
Arda abi.
Arda.
turlatıyordun Emre.
Ya abi ya <laughs> yok artık ya. Abi yazıklar olsun. Başka hiçbir şey demiyorum ya. Yemin ediyorum ben Tamam mı?
Hayır ya, dur dur tamam. Emre.
Ya yok abi yok abi.
Ya yeni sevgilin hayırlı olsun işte, daha ne istiyorsun?
Ya az önce ama <laughs> az önce Ankara'yı turlatıyordun kızı Emre.
Oğlum Cansu diye turlatıyordum ben. Arda'yı niye turlatayım? Arda yazıklar olsun sana da be. Oğlum niye alet ediyorsunuz beni böyle bir şeye ya?
Aa. Arda selam ver abine.
Yok abi vermesin.
Ya abi ne olacak sanki?
Ben yo ben duymak istemiyorum. Kapat. Kapat. Ben çıkıyorum. Hadi görüşürüz Nisa ya.
Hayal kırıklığına uğradı ya.
Bu ne ya?
Ya lan abi odadan çıkıp duruyor. Oğlum dur bir dur dur. Dur.
Abi ya istemiyorum ya. Bunu görmek istemiyorum. Şunu odadan atar mısın?
Lan az önce peşinden koşuyordun ya. Nefes alsın yeter der gibiydin.
Abi profile baksana. Hayır kim görse yani koşar şunu profile bak.
Mekanında bekle, davetiye.
Bak.
Abi vallahi konuşmasın. Bak Arda mısın nesin konuşma gözünü seveyim. Bak zaten sinirliyim.
<laughs> Arda konuşsana Arda. Konuşsana Arda.
Tamam, tamam ben senin istediğin gibi konuşurum.
Ulan o kadar. Ay abi hayır böyle konuşma. Böyle de konuşma. Bırak kapat şunu ya. Sana o kadar dedim anasını satayım. 3x'imi vereceğim. 2x'imi verdim sana. Ya yazıklar olsun. Ben bir daha bak bilmiyorum odaya gelir miyim ya?
Ya saçmalama Emre.
Bu nasıl bir troll ya? Gözünü seveyim.
Troll yaptık oğlum işte, geldi gitti.
Allah Allah. Nereden çıkıyor Arda o ses seni ya?
Ben de bilmiyorum ki abi.
<laughs>
İnceltiyorum.
Bilmiyorum. Hayatımın trolü olabilir. Vallahi başarılıydı.
Başardı. Yalan yok Arda.
Ama ciddi çok çok sinirliyim şu an.
Arda çok yetenekli. Ben bunu gördüm. Emre sakin ol ve saçmalama.
İyi.
Şimdi o zaman videoyu kapatıyorum ben. Emre'cim bu video YouTube'a gidiyor, haberin olsun. <laughs> Evet.
Hadi canım.
Gameplay işte gameplay.
Ben çıktım.
Ya neyse. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gitmeden önce Instagram nisa_olmz ve Discord adresimize de direkt nisahsen yazarak gelebilirsiniz. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.